Bölüm 1. Kan şekerini dengelemek için ne yemeliyim diye sürekli düşünüyorsan doğru yerdesin. Ben Yusuf Emre. Bugün seninle birlikte 7 günlük dengeli ve lezzetli bir yemek planı hazırlayacağız. Bu plan sadece kan şekerini düşürmeye yardımcı olmakla kalmayacak, aynı zamanda seni enerjik tutacak ve damak zevkini de koruyacak. Hazırsan başlayalım. Bölüm 2. Neden kan şekeri dengesi önemli? Kan şekeri değerleri 180 mg bölü desilitrenin üzerine çıktığında vücudumuzda ciddi hasarlar oluşabilir. Kalp damar sistemi, sinirler, böbrekler ve gözler bu durumdan doğrudan etkilenir. Bu yüzden amaç kan şekerini olabildiğince stabil tutmak. Doğru beslenme bunu başarmanın en doğal ve etkili yoludur. Bölüm 3. Birinci gün, güne sağlıklı bir başlangıç. Kahvaltıda tam tahıllı ekmek üzerine avokado sür, yanına birkaç çırpılmış yumurta ve mevsim meyvesi ekle. Öğle yemeğinde karışık yeşillikli, ızgara tavuklu bir salata seni bekliyor. Akşam için fırında somon, haşlanmış brokoli ve kinoa üçlüsü mükemmel bir denge oluşturur. Atıştırmalık olarak elma dilimleriyle birlikte bir kaşık badem ezmesi deneyebilirsin. Bölüm 4. İkinci gün kahvaltıda chia tohumunu badem sütüyle karıştır. Üstüne yaban mersini ve ceviz ekle. Öğle için hindi ve humuslu tam buğday dürüm yapabilirsin. Akşam menüsünde karnabahar pirinciyle karıştırılmış sebzeli tofu yemeği var. Atıştırmalık olarak havuç ve salatalık çubuklarını humusla tüketebilirsin. Bölüm 5. Üçüncü gün kahvaltıda Yunan yoğurdu, meyveler ve bir tutam bademle hazırlanmış bir parfe seni bekliyor. Öğle yemeğinde kinoa sebze çorbası, içine biraz fasulye eklersen ekstra lif alırsın. Akşam yemeğinde ızgara biftek, tatlı patates ve buharda brokoli üçlüsüyle protein dolu bir kapanış yap. Atıştırmalık olarak haşlanmış yumurta ve birkaç dilim elma iyi bir seçenek. Bölüm 6. Dördüncü gün, bugün sebzeli bir omletle güne başlıyoruz. Ispanak, mantar, soğan ekleyebilirsin. Yanına bir dilim tam tahıllı ekmek yeterli. Öğle yemeğinde fırında tavukla hazırlanmış kabak eriştesi ve marinara sos var. Akşam için karidesli sebze sote, yanında az miktarda esmer pirinç ya da karnabahar pirinci tercih et. Atıştırmalık olarak fıstık ezmesiyle birkaç ceviz gayet dengeli olur. Bölüm 7. Beşinci gün kahvaltıda avokadolu tam tahıllı tost ve haşlanmış yumurta. Öğle yemeğinde bol limonlu mercimek çorbası ve karışık yeşil salata.
Akşam menüsünde ızgara balık, haşlanmış kuşkonmaz ve kinoa var. Ara öğün olarak birkaç parça peynir ve elma dilimiyle keyifli bir denge yakalayabilirsin. Bölüm 8. 6. gün, güne badem sütüyle yapılmış yeşil bir smoothie ile başla. İçine ıspanak, yeşil muz ve biraz protein tozu ekle. Öğle için hindi ve peynirli marul dürümü, yanında küçük bir meyve salatası. Akşam, fırında tavuk göğsü, kavrulmuş Brüksel lahanası ve biraz karnabahar pirinci. Ara öğün olarak elma dilimleri ve çedar peyniri uyumu harika gider. Bölüm 9. 7. gün, haftanın son günü. Kahvaltıda badem unlu krep, üstüne yoğurt ve ezilmiş orman meyveleri ekle. Öğle yemeğinde Yunan yoğurduyla yapılmış ton balıklı salata, yanında birkaç havuç çubuğu. Akşam için fırında somon, pastırnak püresi ve buharda yeşil fasulye. Hafif bir şey istersen, hava patlatılmış patlamış mısırın üzerine biraz baharat serpebilirsin. İşte bu kadar. 7 günlük planımız hem dengeli hem de lezzetli. Bu liste sadece bir başlangıç. Kendi zevkine göre malzemeleri değiştirmekten çekinme. Unutma, sağlıklı beslenme bir yarış değil, uzun bir yolculuk. Küçük adımlar büyük farklar yaratır. Videoyu beğendiysen kanalıma abone olmayı ve sağlıklı yaşam yolculuğunda bana katılmayı unutma.